Bu videonun konusu checkpoint oluşturma. Deneyiminiz içerisindeki uzak mesafelerde oyuncular öldükten sonra tekrar baştan doğmamaları için onlara görevin bulunduğu alanların yakınlarında checkpoint noktaları oluşturabilirsiniz. Önce sahnemizi oluşturalım. Sahnemize yerleştirdiğimiz objeleri seçiyoruz ve text bölümünden checkpoint atıyoruz. Checkpoint atamamızın sebebi global parametrelerden kontroller sekmesine gelip komponentleri seçerseniz avatarımızın doğması gereken tag'in checkpoint olduğunu görürsünüz. İsterseniz bu tag'i değiştirebilirsiniz. Şimdi test ediyoruz. Bu sahnede avatarımız öldükten sonra en yakın checkpoint noktasında tekrar hayata dönüyor. Ancak avatarınız uzak bir mesafede ölürse avatarınız en yakın checkpoint'te doğacaktır. Şimdi avatarımızın tek bir checkpoint'te doğmasını sağlayalım. Önce sahneye bir numpad ekliyoruz. Numpad'e void özelliği atıyoruz. Bu void bir mesajla açılacak. Blokları yok etmeyecek ve sadece bizim belirleyeceğimiz listedeki objeleri yok edecek. Checkpoint noktamızı atıyoruz. Void'in aktif olması için gerekli olan mesaja da yok et yazıyoruz. Şu anda yaptığımız şey yok et mesajı alındığında checkpoint noktasını yok etmek. Ve numpad'in gözünü kapatıyoruz, yani gizliyoruz. Şimdi sahneye ikinci bir numpad ekliyoruz. Checkpoint noktasını koymak istediğimiz yerlere bu numpad'leri de koyacağız. İndikatörünü siliyoruz. Numpad'e asset spawner davranışı ekliyoruz. Edit Logic sekmesine tıklıyoruz. Spawn edeceği asset checkpoint noktamız. İstersek ona da bir davranış atayabiliriz. Animated Decoration atayabiliriz. Tag'ine checkpoint yazıyoruz. Çünkü avatarımızın doğmasını istediğimiz tek checkpoint. Komponent eklememize gerek yok. İsterseniz fiziğini kaldırabilirsiniz. Gerekli olan mesaja ise point yazıyoruz. Siz isterseniz farklı mesajlar da kullanabilirsiniz. Şimdi buraya bir sign atıyorum. Bu sign'ın fiziğini kapatıyorum. Gözünü kapatıyorum. Ve bir speaker komponenti atıyorum. Herhangi bir mesaj göstermesin. Avatarımızı algıladığında çalışsın. Target tag'ini avatar olarak belirliyoruz. Çünkü global parametrelerdeki avatarımızın tag'i avatar. Edit Logic sekmesine tıklıyoruz. Sadece bir kere gösterecek. Mesaj gizleme süresini 1 yapıyorum. Ve göndereceği mesaja ise point diyorum. Yani avatarımız buraya geldiğinde tabela point mesajını atacak. Numpad de point mesajıyla checkpoint noktamızı çıkartacak. Ve yeni checkpoint noktamız oluşmuş olacak. Aynı zamanda void numpad'inden de bir tane kopyalayıp buraya koyuyorum. Mesajını yok et 1 olarak ekliyoruz. Çünkü mevcut çıkacak olan checkpoint'imizi de yok etmesini istemiyoruz. Şimdi ilk checkpoint noktamızı yok edelim. Bu objeye bir speaker komponenti atıyorum. Edit Logic sekmesine tıklıyoruz. Mesaj göstermesin, avatarımızı algılasın ve göndereceği mesaj da yok et olsun.
Bu sayede başlangıç checkpoint noktamızı yok etmiş olacağız. Void'in yok edeceği objelerin kırmızı kübün içinde olduğundan emin olun. Şu anda checkpoint noktası oluşturmak için tüm ihtiyacınız olan düzeneyi kurmuş olduk. Şimdi oluşturduğum bu checkpoint noktasına bir tane daha kopyalıyorum. Bunu da diğer tarafa taşıyorum. Ve tabelamızın göndereceği mesajı point 2 yapıyoruz. Bu aynı zamanda Asset Spawner'ın 3. checkpoint noktasını çıkartacağı mesaj olacak. Sadece bir noktayı açtığımızda diğer noktaların da açılmasını istemiyoruz. Buradaki mesajı isterseniz kaldırabilirsiniz. Ya da daha fazla checkpoint noktası oluşturmak istiyorsanız mesajları değiştirerek devam edebilirsiniz. Biz şu anda void davranışını kaldıralım. İhtiyacımız kalmadı. Bu void'in de speaker komponentine yok et bir mesajını yazıyoruz. Yani avatarımız son checkpoint noktasına vardığında bir önceki checkpoint noktası yok olacaktır. Şimdi test ediyoruz. Bakın, checkpoint noktası burada. Diğer checkpoint noktaları da yukarıda. Numpad'leri görebiliyorsunuz. Yeni checkpoint noktamız çıktı. Şu anda nerede ölürsem öleyim aynı checkpoint noktasında çıkıyorum. Şimdi diğer noktaya ilerliyoruz. Yeni checkpoint noktam da çıktı. Ve yeni checkpoint noktasında doğduk. Bu checkpoint noktalarını kopyalayıp mesajlarını değiştirerek istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Siz de hemen web sitemizden Game Maker'ı indirin ve kendi Metaverse projenizi oluşturmaya başlayın.